Özellikle PKK'nın kuruluş dönemine baktığımızda PKK'nın kuruluşu zamanındaki Türkiye şartlarıyla bugünkü Türkiye şartları birbirinden çok farklı. O dönemde bir terör örgütünün doğması, büyümesi, gelişmesi için maalesef hem siyasi hem ekonomik hem de ülkenin gücü itibariyle müsait bir ortam vardı. Ancak gelinen noktada Türkiye'nin gelişimi, bölgesel kalkınması, 86 milyon vatandaşa aynı bakış açısına sahip yeni bir yönetim anlayışı, özellikle 2003 yılından itibaren AK Parti ile birlikte ve devamında da nerede ne zaman ihtiyaç duyulursa o zaman kendi siyasi kariyerini göz önünde bulundurmadan her türlü riski, hatta zaman zaman baraj altında kalma ihtimalini de göz önünde bulundurarak yani taşı gediğine koymak denilen bir deyim vardır. Sürekli bir taşı gediğine koyan bir liderden bahsediyoruz Sayın Devlet Bahçeli.
Evet.
Özellikle 2002 yılını hatırlayın. O dönemde yine o mevcut hükümette de yine büyük bir sorumluluk alarak bugün Sayın Tayyip Erdoğan'ın, Cumhurbaşkanımızın AK Parti'nin seçime girip kazanmasına da aslında orada da yine bir tarihi rol almıştı ve tarihi bir inisiyatif almıştı. Şimdi gelinen noktada da en son belki de kimsenin beklemediği anda, beklemediği bir noktada ve büyük bir riskle çıkıp evet bu artık kardeşlik yüzyılı, geçmiş yüzyılda biz enerjimizi bundan dolayı ciddi kayıplarımız oldu. Artık ben elimi taşın altına koyuyorum, sizin deyiminizle gövdemi taşın altına koyuyorum. Bütün sorumluluğu alarak eğer söz konusu bu terör bitecekse, Türkiye bu terör belasından bitecekse belki başka birinden duysak çok büyük olaylar olacak bir durum. Sayın Devlet Bahçeli tarafından bu açıklamanın yapılmasıyla özellikle kendi seçmeni tarafından ve muhafazakar milliyetçi tarafça Sayın Devlet Bahçeli bir şey söylüyorsa vardır bir bildiği. Sayın Devlet Bahçeli'nin olduğu yerde ülkenin kötülüğüne bir şey olmaz anlayışıyla, sükunetle bu çözümle ilgili bir yaklaşım oldu toplumda.
Tüm Türkiye, tüm Türk milliyetçileri bilge lider Sayın Devlet Bahçeli'nin zaten önce devleti, sonra milleti, daha sonra siyaseti öncelediğini bildikleri için evet önemli.
Evet, bu da bunun bir göstergesi oldu, nişanesi oldu diyelim. Yani bu açıklama bugün Cumhuriyet Halk Partisi tarafından yapılmış olsaydı çok farklı tepkiler, çok farklı sıkıntılar olurdu. Ya da Cumhurbaşkanımız tarafından dahi yapılsaydı bu kadar etkili olacağını düşünmüyorum. Şimdi gelinen noktada PKK ile sürecin buraya gelmesinin de bir doğal sonucu var. Yani hani buraya kendi kendine gelmedi. Buraya gelmesi için de gerçekten son 20 yılda ciddi çalışmalar yapıldı. Özellikle bölgesel kalkınma, bir de Türkiye'de maalesef ve maalesef Tüm kritik kadrolarda içine sinmiş hainler vardı. Türkiye'nin büyük bir çoğunluğu bu hainlerden temizlendi. Yani hatırlayın mesela biz sürekli ekranlarda şunu gördük. Falanca da işte Mehmetçik tarafından bombalandı görüntüleri vardı ama hiç kayıp göremezdik. Şehit göremezdik. Yani sürekli bir dağlar bombalanıyordu ama yani FETÖ terör örgütü, başka terör örgütleri içeri sızmış birçok şey vardı.
FETÖ terör örgütü, PKK terör örgütü.
Dolayısıyla bu hem bizim silahlı kuvvetlerimizin gerçek manada bir mücadele etmesinin önünde engeldi, hem de netice alma anlamında ciddi sıkıntılar yaratıyordu. Bunların temizlenmiş olması, özellikle FETÖ'den temizlendikten sonra yine aynı şekilde askeriyede yapılan bazı düzenlemeler ve profesyonel askerliğin getirilmesi, yine yerli ve milli savunmanın geliştirilmiş olması, zaten PKK terör örgütünün mücadele kanadını kırdık.